Selam herkese. 11. sınıfa geçen arkadaşlar, bu video sizin için. Evet, 11. sınıfa geçen arkadaşlar. Şimdi alan seçimlerinizi yaptınız. Eşit ağırlık, sayısal, dil, sözel, artık ne seçtiyseniz yolunuzu buna göre izleyeceksiniz bundan sonra. Şimdi ne yapabilirsiniz? Bu yaz tatilinizi nasıl değerlendirebilirsiniz? Eğer gerçekten üniversite anlamında, bölüm anlamında hedefleriniz varsa bu yaz tatili sizin için çok önemli. Çok verimli geçirmenizi öneririm. Şimdi neler yapabilirsiniz? 11. sınıfa geçtiniz. 9 ve 10. sınıf konuları biliyorsunuz tyt matematik konuları. Tyt matematikle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Bunun kaymağını 12. sınıfta YKS'ye girdiğinizde göreceksiniz, alacaksınızdır. Şimdi ne yapabilirsiniz? Yaz tatilinde hiçbir şey yapamıyorsanız lütfen bir tyt problemler kitabı alın ve problem çözün. Problemi çözdüyseniz her şeyi çözersiniz. İkinci bir önerim de size tyt matematikle ilgili geometri kaynağı alın bir tane, özellikle üçgenler ve çokgen dörtgenlerle ilgili. Çünkü tümünü alırsanız biraz sıkıntı olabilir. Tyt geometri diye alabilirsiniz. Ya da üçgenler fasikül alabilirsiniz. Peşine çokgen dörtgen fasikül alabilirsiniz. Bu iki konuyu tamamlarsanız geometriden bu sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü bu yıl gördük ki hem TYT'de hem AYT'de seçici sorular geometriden geldi. Bundan sonra da böyle olabilir, olmayabilir de, bazen çok kolay sorular da geliyor, seçici sorular da oluyor. Ama geometri her zaman sizi ön plana çıkaracaktır. Çünkü matematiği halleden pek çok öğrenci geometriyi maalesef ya yeterince özen göstermiyor, ya yeterince vakit ayırmıyor ya da biraz ön yargılı davrandığı için geometriyi halledemiyor. Geometri sizin sıçrama noktanız olabilir bu anlamda. Şöyle bir özet yapacak olursak 10. sınıftan 11. sınıfa geçen arkadaşlar yaz tatilinde tyt problemler, geometri, üçgenler, çokgenler, dörtgenler çalışırsanız sizin için şahane olur. Önümüzdeki yıl 11. sınıfta bu kanalda yeniden birlikte olmak ümidiyle hepinize iyi tatiller diliyorum.